Ya U S B'leri görmüyor bilgisayar. Her şey çalışıyor.
Abi onu.
Bir ekran kartında bir okumama var. Arada sırada ekran kartı bir sıkıntı çıkarıyor. Onları yapacağız işte.
Ee, kanka ne yapıyorsun lan?
Onları... Ne oldu? Ne oluyor oğlum benim araca?
Buga mı girdin sen? Ne yapıyorsun? Ne? Niye uçuyorsun?
Abi... Oğlum admin yaptı bunu ya.
Admin ne yaptı ki?
Admin böyle pişik yapıyor bazen.
Neyse. Ananı s- nereye gittin lan? Eee Asiktir.
Ben Optimus Prime'ın amcasıyım.
Çok gitti. Ama inecek şimdi.
Sıkıntı yok. Tam yola indireceğim. Bak. Çük oturduk. Hiçbir şey yok. <laughs> Olur böyle şeyler, olur.
Selam.
Söyleyeyim sana. Diyeceğim yap.
Ya karşı yakaya uçtu bizimki. Yine bir yere ışınlandı ya.
Yo.
Neredesin?
Maden ocağındayım amına koyayım. Maden ocağına attı beni şerefsiz.
Ortadasın galiba maden ocağının.
Ya bilmiyorum şu an neredeyim. Maden ocağındayım işte. Yukarı nasıl çıkacağız buradan? Uçacağız anca şuradan.
Aynen girdim. Nasıl girdim lan öyle?
Motor çok pahalı ortam. Bize geliş çok pahalı bunlar. Hop. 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 Nasıl geçtim ama iki ağacın ortasından?
Neredesin? Heh, inmişsin yere.
Allah için ya.
Beni salın.
<laughs>
Nereye gitti lan? Neredesin?
Üstündeyim. Bak buradayım. İlerindeyim biraz daha. Yok.
Sen ne istiyorsun lan oğlum? Yetkilileri ne yaptın amına koyayım?
Hayır, ben bu yetkililere ne yaptım acaba?
<laughs> Sövdü mü?
Ben de bilmiyorum ki. Bak. Bok yedik amına.
Hmm, yine havalarda uçuyorsun galiba. <laughs>
Ya.
Siktir. Nereye gittin lan yine?
Yani üç yüz lirada uçak kalkıyor Mahmut.
Biz de kalkarız o zaman.
Ben üç yüz yirmi diyor. Ya ben düştüm. Vurdun değil mi?
Ee, ben neredeyim? Sen buradasın. Ben buradayım. <laughs> Motor nerede?
Motor nerede?
Motor yok.
<laughs> Adam.
Hatta. Dur bir gitme, bir gitme. Allah'ını bir gitme. Şu etrafta dolaşsana. Arabam kalsın. O arabayı bir daha yapmakla uğraşamam. Sana da yapacaklar mı? Eğer sadece bendeyse arabada bir bug olabilir.
Ne gezeleyim bakayım etrafta.
Ha şöyle yakın dur. Fazla. Orası ne güzel ses çıkıyor lan. Bakın benim araba gidiyor amına koyayım bir anda.
Ya o test etmek için arabaları değiştirebiliriz hani.
Açık ileri git. Gel.
Mantıklı olmaz mı?
Gel.
Sen benim araca bin.
Gene bir orospu evlatlığı yapacaklar. Bak, kesin ya. Buna kodumun arabası. Nasıl kayıyor lan bu? Benim spreye baksana.
Diyemiyor oğlum, anlamadın mı?
Gidiyor.
Ya sen boşa demiyor mu o araç? Onun. Aynen okey tamam anladım. Abo beş F P ananı avradım. Ee, ara...
<laughs> Ortam. Benle e, arabada bug var.
Ha, balon gidiyor. <laughs> Ya sen nasıl bir bassın çocuk ya. Ulan o kadar şey koca köprüye nasıl vurabiliyorsun ya?
<laughs>
Bu ne amına.
Arabada bug var arabada.
Ya oyun çökecek birazdan benim.
Arabada bug var ortam arabada. Muhtemelen arabada bug var. Nereye indin?
Dur. Motoru kapattım.
Yo. G T A beşte yapılıyordu ortağım bu bak ben de yapabiliyorum sana neresi.
<laughs> O, o motora bile gerek yok değil mi?
Şuraya hop efsane.
Ah siktir. Siktir. Helal olsun Mete.
Oğlum, ya abi ne oynuyor ya? Ha gördüm seni. Haritanın ee,
Dışına mı düşüyorum? Hadi hadi şehrin üzerine in. Motoru kapat. Hah.
ben köprüye ışınlandım.
Sağ ol, evin önüne kadar getirdin beni bak.
Allah. <laughs> Eyvallah. Heh, ben köprüdeyim. Sen neredesin?
Hangi köprüdesin? Ben neredeyim?
Senin üst,
Burada sen benim solumdasın şu anda.
ee, sen aşağıdasın muhtemelen.
Ananı satayım. Ters yöne, ters yöne gidiyorsun emmi. Ora değil, ora değil. Ya senin ızdırabını sikeyim. Motoru kapat.
Burada mısın?
İn araçtan.
Ben seni istiyorsan buradan direkt şehre uçurabilirim yani, sıkıntı yok bunda.
Yine güzel bir yere iniş yaparsın artık. Oha!
Baba bunu yapabilen gelsin. Düete bekliyorum.